Evet arkadaşlar. Şimdi dünyanın en basit oyununu oynayacağız. Hadi başlayalım. Şimdi iki dakikada hemen size speedrun atacağım. Bak nasıl oynanır görün. Şimdi şunu şuradan hop. Sıkıştı, olmadı. Dur şimdi. Bak şuradan şöyle güzel bir parkur yapacağım şimdi size. Şurayı bir geçebilirsem. Bak şimdi izle. Hop. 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 Şuraya çıktım. Şuradan. Sakin, sakin ol dostum. Sakin ol. Sakin ol, coşma. Ama dostum bak, elinin ayarına dikkat et. Tamam, şimdi hallediyorum. Şimdi hallediyorum. Oğlum bu kadar zor değil burası bak. Basit ya, basit. İzle şimdi. İşte bu kadar basit. Tamam, on numara. Bak şimdi, bak izle izle, iyi izle. Hop. Buradan. Hop. Sakin, sakin. Sakin. Şöyle. Şuradan. Uzat çekicini. Fırlat. Dur, dur. Sakin. Fırla. Fırlat. İşte bu. Dur. Sakin ol. Gaza gelme. Sakin ol. Bak geldin buraya. Bak burada ne yapacağım biliyor musun? İzle, dur. Dur dur dur. Sakin. Bir sakin ol ya. Şuradan. Şöyle. Şimdi hallediyorum. Buradan. Bir saniye. Şöyle. Mükemmel. Sa- sakin. Sakin dostum. Sakin. Ah, dur. Şuradan. Mükemmelsin. Bak buradan aşağıdan vurduracaksın. Bak şimdi izle. Dur dur dur, odaklanamadım. Bak odağım, dikkatim dağıldı bir saniye. Yoksa çok basit yani. Buraları normalde geçerim de. Bak şimdi izle. Şuradan fırlıyorsun. Şuradan. Bardağı nasıl vurdum ama böyle golf oynar gibi. Fırlıyorsun. Bak şimdi buradan yine aynı taktik. Şuradan vurduruyorsun. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Devam. Halledeceğim. Dostum bak bir daha düşersen fena bozuşuruz. Dostum. Sakin kalmaya çalışıyorum bir saattir ama lütfen. Bak.
Dostum. Elinin ayarına hakim ol bak. Ya normalde ben burayı geçerim çok kolay da işte. Ya ne oldu bugün bir elimin ayarı yok. Sakin. Fırlat şuradan artık. Oğlum sen ne yapıyorsun? Kendine gel ya. Hadi. Hadi yapabilirsin dostum. Sakin. Bak sakin ol. Dostum sakin olur musun? Bak bir derin nefes al. Hadi devam. Halledeceğiz, halledeceğiz. Şuradan vurdun. Abi çok sektiriyorsun bak. Çok sektiriyorsun. Bak çıktın. Buradan attın. Çık. Şaka gibi ya. Allah ayıp. Bak vurdun. Çıktın. Çıktın artık. Çıktın artık. Sakın. Bak sakın. Sakın diyeyim. Sakin ol. Sakin ol. Bekle. Bekle. Bak şimdi buradan vurduracağım. Buradan çıktın. Dostum. What is your problem? Senin bu tenekenin içinde ne işin var kardeşim ya? Her anlamıyorum. Ayakların yok mu kardeşim? Tırmansana. Gerçekten bak sakin kalmaya çalışıyorum var ya. Gerçekten sinirlerim bozuluyor bak. Sabrım da yoktur benim bak. Geçemeyince çok fena ayar oluyorum. Fırlat şuradan. Tamam dur. Dur. Sakin ol. Sakin ol. Vurdun, çıktın. Vurdun, çıktın. Bekle. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hadi. Bu sefer de yapamazsan gerçekten neyse. Tamam, sakin. Sakin, iyiyiz. Sıkıntı yok. Güzel, güzel. İyisin, iyisin. Bozma.
Tamam, sakin ol. Sakin ol.